Evet, 15.000 kupa oluyoruz. İşte bu arada like'ları yardırın ha. Ha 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 ha. Proyum lan. Ve tabii ki abonelerim. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Ya da bırak şunun ucunu döşemeyelim abi. Dırın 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 dırın. Lan komik miydi, komik miydi? Yorum yapın ulan. Ortalık çok karıştı. Reklamlar. Tamam lan, bu kadar efekt yeter artık. Yani adım Ömer Tahir ama bu kadar saçmalıyorum yani, bilmiyorsunuz. <clears throat> Çünkü ben yani çok yani bu videoda <clears throat> şu an yani 15.000 kupa olmaya çalışırken biz burada salak salak efektler yapıyoruz. Herkesin kafasını kırarım ha. Şaka lan, kendi kafamı kırarım. Hi hi. Hadi videoya geçelim. Bom. Şimdi bir <clears throat> düşündüm de lan dedim ben niye her zaman böyle efekt yapıyorum ama hay yani bu videoda dedim çok saçma efektler yani. Ne alakası var bilmiyorum arkadaşlar. Ama neyse. Bro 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 bro. Bro'nun bro'su. Neyse arkadaşlar, hadi şarkıya geçelim. Bam!
Hayır, hayır lan hayır. Oğlum biz burada 15.000 videosu çekiyoruz ya. Niye ölüyorsun, bari birinci ol ya. Poh senin gibi. <laughs>